Şarkı söyleme oyunları yok. Ben de oynamak çok isterdim ama oynayamıyorum. Sihirli yeğenim olduğu için onlara saygı duyacağım. Ben de hırsız olarak seni yakaladım. Ya ben şimdi oyunda yakalayamam. Ben de şunları şöyle taksak. Hı. Şu anlık bu, bu hırsızı benim vuracağım. Yüzünü çıkartın böyle bir şey. Bunları takmayı vazgeçmiş. Ve hmm. Onlar yerine ben bunlara daha mantıklı kalmış yapacağım. Korkmaları değil çocukların. İyi oynamaları sağlayan bir şaka. Şaka. O yok olma. Sporcumun. Verdim mikrofonu verdim yok. Bakın. Şurada bir yerler olması gerek. Sanırım. Hı hı. Hemen. Tak bakalım şunu. Ben takayım.